Hepinize merhaba canlarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videoya Nita ile başlamak istedim. Çünkü bugünkü videoda en yararlı karakter olarak gördüğüm karakter Nita. Çünkü Nita'nın ultisini belki de ilk defa bu kadar yararlı bir şekilde kullanacağız. İlk önce oyuna başlar başlamaz yakındaki yükleri hemen almanızı tavsiye ediyorum ve alabileceğiniz karakter varsa şu an Shelly'yi oynuyorum çünkü Shelly'yi alabilirim. Bu arada Nita'nın vuruşu artmış. Normalde bin vuruyordu. Şimdi bin iki yüz falan vuruyor. Orada bir Mortis var. Mortis'le fazla uğraşmayacağım. Çünkü eğer ikinci aksesuarını basarsa beni öldürebilir. Hemen şuradan dördüncü yükümüzü de aldıktan sonra bir tane ulti doldurmaya çalışacağım. Ve ultimi saklamayacağım. Bu sefer ultimi o kadar efektif oynayacağım. İçeri kimse girmemiş. Ama şimdi içeride Bull varmış. Ya buraya Bull'la girenler kesinlikle, ben oyuncu gözüyle bakmıyorum onlara. Evet. bin dokuz yüz vuruyorum. Eğer dibime girerse beni öldürebilir ama dibime giremez. Şu Mortis'ten ulti atıp o Bull'u ortadan kaldıracağım şimdi. Ayı nereye gidiyorsun ya? Umrunda değil. Ayının şu an benim o Bull'a gidecektim ben. Ayının umrunda değil. Mortis kaç da Bull'a doğru dönsün ayı. Mortis'i görüyor musun? Ayımı nasıl da şeyin içine çekti meteorun. Şimdi oyunu bu şekilde oynayacağım. Oyun boyunca sadece ayının arkasında dolaşarak hızlı hızlı win alacağım. Orada bir Frank var. Hani vurdukça ayımın canı doluyor ama o Max benim ayımı yedi. Ya iki tane yükün var, direniyorsun. Ayım doldu tekrar. Bu sefer senin üzerine atmayacağım ayımı çünkü sen ayımı alıyorsun. Yine mi Max'e gidecek? Abi Max'e gitme, Max öldürüyor seni. Otospam yapmamaya gayret ediyorum ama hani nereye kadar dayanabilirim bilmiyorum. Ve üç kişi kalmışız. O ayımın ölmesi çok kötü oldu. Can doldurmam lazım. Crow aşağıdan bana vurursa bir tane daha çok kötü olabilir. Evet, otospam yapıyorum ve otospam yaptığım için vuramıyorum. Artık otospam yapmasam da vuramıyorum. Kalkan açtım, muhtemelen üçüncü olacağım. Hani o Max orada bedava bedava birinci oldu adam ya. Ama gerçekten taktik iş yapıyor. Hani pek iyi kullanamasam da gerçekten iş yapıyor. Mükemmel iki kup, ikincilik de ikinciliktir. Her zaman eksi yemeden kupa kasmak her zaman iyidir.
Bir diğeri de mister P ile Nita ile hemen hemen aynı taktik ama burada sınırsız olduğu için bu biraz daha kolay. O yüzden bunu daha çok seviyorum. Şimdi aslında o Spike'a giderdim ama Spike biraz tehlikeli çünkü mister P'nin canı çok fazla değil. Vurursa beni öldürebilir. Bu da büyük bir sorun olabilir. Aşağıda bir tane Leon gördüm gibi oldum ama kurt adam Leon. Orada bir yılan şey vardı. Bibi. İki tane yükümü aldım. Şimdi mümkün olduğu kadar aşağıya inmeye çalışacağım. Çünkü haritanın aşağı tarafından oynamak her zaman daha avantajlı. Bunu her seferinde söylüyorum çünkü hani biraz daha fazla haritayı görebiliyorum öyle olunca. Orada bir Leon var. Leon inatla inatla bana vuruyor ama orada bir sürü adam var. İnatla benim üzerime ateş ediyor. Neyse ki öldü. Şimdi o Spike az önce bana bir tane bedava atmıştı ben yukarıdayken. Yani ultimi öyle bedavadan attım ki bana şey yapmasın diye. Yani aşağıdaki enerjimi aldın. Oradaki enerjimi aldın. üç tane enerjimi aldın. Olmadı yani Bibi. Hırsızlık güzel bir şey değil. Son kişi kaldı. Birinci olur muyum bilmiyorum. Bir tane Edgar var. Eğer dibime girerse beni alır. İyi kullanmam lazım. Aslında şu an bir aksesuarım var. Biraz, yardımcının canı biraz indiğinde aksesuar basacağım. Evet. Çok mükemmel aksesuar bastım. Kolay birincilik. Gerçekten mükemmel taktik. Şimdi biraz daha profesyonel bir taktik yapacağız. Bo'nun kartal gözünü kullanarak. Bunu mayın kullanarak da yapabilirsiniz. Çalıya mayın kurarak biri gelirken onu yani gelmeden önce fark edebilirsiniz. Ve az önce bilmiyorum, bilmeyeniniz vardır belki. Birden fazla kutuya aynı anda vurabildiğim için hızlı bir şekilde aldım aşağıdaki kutuları. Yani üzerime doğru öyle geliyorsun. Göremedim orada senin canın ne kadardı, Leon'un canı ne kadardı göremedim ama aldım. Şu son yükü de, son sandığı da alırsam mükemmel olur. Evet. dokuz tane yüküm var şimdi. Oyunda altı kişi var. Ben sadece buralarda biraz dolaşıp önce her zaman olduğu gibi çalılarda biri var mı diye bakacağım. Aynı zamanda biraz bir de ulti doldurmam gerekiyor. Mesela eğer kartal gözünüz yoksa herhangi bir çalının olduğu bir yere ulti atıp çalıyı açabilirsiniz. Ya da ulti atıp biri çalının üzerine geldiği zaman Adamı fark edebilir, hemen kaçabilirsiniz oradan. Şimdi o Shelly'yi almak istiyorum aslında ama eğer bir ilk aksesuarı, birinci aksesuarı varsa üzerime atlayıp beni ağlatabilir. Mesela adam orada şu an beleşçilik yaptı. Yani en sevmediğim oyuncu tipi. Adam orada öldürdü, savaştı, o yükü aldı. Sen adamın yükünü niye bedavaya alıyorsun? Ayıp değil mi? O Mortis'i öldürmene izin vermeyeceğim. Ha, oyunu birazcık hakkıyla oyna ama. Hem Shelly ile giriyorsun hem kaçıyorsun. Shelly yani gurursuz musun yani? Shelly kaçacak karakter mi? Gel. Gel seni o Shelly'den ben ölene kadar koruyacağım seni o Shelly'den. Dört savaşçı var. Aşağıda bir tane Nani varmış. O Nani bir tane ateş etti. Bak Mortis'e vuruyorsun. Benim takım arkadaşıma, benim kanki Tomani'ye vuruyorsun. Ultimi doldurdum tekrar. Bir önceki attığım ultinin yeri şu an biraz kötüydü. Çünkü alan geliyordu. Tam ortaya bir ulti daha attım. Yani bir yandan da korkuyorum canım azalır da aşağıdaki Mortis bana saldırırsa diye. Yani şu an kimse hareket etmiyor. Aferin Shelly. kırk yılın başı bir işe yaradın. Kaç oradan Mortis. Önüme geçme Mortis. Ateş edersem sana vururum. Önüme geçme. Önüme geçme Mortis. İkinci olduk. Olsun. Bu videoda full ikinci oluyoruz herhalde. Bir tek mister P ile birinci oldum. Bir diğer taktik de tamamen hızlı şekilde ortayı boşaltma taktiği. Ortadaki bütün yükleri Jacky ile hemen boşaltıyoruz. Ya daha doğrusu hemen topluyoruz. Bunu çift hesaplaşmada da yapabilirsiniz. Bir tane oyuncu bulup, takım arkadaş bulup bir tane takım arkadaşı. Yani ona güçlü bir karakter alıp mesela Bea gibi, Piper gibi ya da güçlü vuran bir karakter alıp aldırıp ortayı da Jacky ile hemen boşaltırsanız, toplarsanız, boşalttıktan sonra e, ölseniz bile takım arkadaşınızın yükü çok fazla olduğu için ve haritada meteor olduğu için şey olabilir. Şu an iki kişi öldü ve iki kişiyi de ben öldürdüm. İnanamıyorum. Kimse kimseyi öldürmüyor. Yani öyle gelirsen, öyle gelirsen Amber'cığım. Öyle gelirsen hop. Şu anda şuralardan bir yerden bir yılan çıkmaz umarım. Yani sekiz tane yük topladıktan sonra da bir yılanın gelip beni öldürmesi gerçekten hiç hoşuma gitmez. Neyse, ne diyordum? Eğer bir arka, takım arkadaşınıza yük kastırırsanız ve güçlü olursa zaten kazanırsınız. Yani var mı böyle bir şey? Son aksesuarımı sana kullanmayacaktım ama beni ittirdiğin için sinirlendim. Hem can doldurmaya çalışıyorum hem de umarım yani bir yerden bir anda bir yılan çıkmaz karşıma. Bir Leon var. Leon'un vuruşu gerçekten çok fazla. Yakından vurursa alabilir beni. Bilmiyorum. Denemek lazım ama alabilir yine.
Sık hadi sık. Bedava otospam yapıyorsun. At. Aferin. Aferin. Vurdun şu anda beni. Aferin. Bir Rico var. Rico'yu alabilir miyim? Alamam. üç tane yükü var ama ulti doldurursa içimizden geçer. Orada Rosa, orada bir boşluk yakaladım. Hemen gidip, evet. Rico'yu ben aldım. Rosa'yı da Leon aldı. Ha, çok sıkıntılı bir yerdeyim ben. O Leon her türlü bana vuracak. Ama on bir tane on iki tane yüküm olduğu için rahat bir şekilde Leon'u da aldım. Bu şekilde Jackie ile de en az böyle bir elli altmış tane kupa kasabilirsiniz. Ben her girişimde bir elli kupa kasıyorum. Şimdi Tara'nın gözü. Tara'nın gözü yıldız gücü. Yok, ne yıldızı ya? Aksesuarını, ama içeriye giremeyeceğim çünkü içeride iki tane Jackie var. Şu an aşırı bir moralim bozuldu çünkü iki tane Jackie yüzünden içeriden bir tane bile yük alamadım ve içeride altı tane mine yük vardı. Hepsi ziyan oldu. Şimdi iki aksesuarım var. Elimden geldiğince aksesuar açmamaya çalışacağım. Çünkü daha yedi tane oyuncu var. En azından son oyuncuya kadar bir, bir tane aksesuar saklayabilmeyi umuyorum. Yani mesafeyi kullanacaksın ve beni alacaksın, değil mi? Hop. Şimdi hop, mesafemi ben korursam ne olur? İşte her zaman mesafeyi korumak önemli. Adam bana hasar veremeden mesela az önce, tabii biz hasar verdikten sonra adamdan kaçarak hiç hasar yemeden hasar verdim adama. Ya bak şimdi yine geldin, yine geldin bana bir tane vurdun. Ben ulti doldurursam eğer Crow, ulti doldurursam senin de ultin var ama tamam, teşekkür ederim. O Frank'e teşekkür ederim. Ulti tutuyor, o da herhalde üzerime atlayacak. Hop. Ultini bile kullanamazsın böyle. Şimdi bir aksesuar açacağım çünkü önüm boş ve sağımda solumda kim var kim yok göremem. Bir tane de duvar var orada. Her an bir duvarın arkasından biri çıkabilirdi. İçeri girdim ama o Jackie'nin beni gördüğünü sanmıyorum. Çünkü aşağıdan yukarısı görünüyor ama yukarıdan aşağısı görünmüyor. Hop, bir tane daha. Dokuzluk koltuğu da aldım. Aşağıdan şimdi aslında ulti atmama bile gerek yoktu. Dalga bile geçebilirdim adamla ama öyle iğrenç bir oyuncu olmak istemediğim için sadece adamı aldım. Ya burada genelde Shelly ya da Bull alırlar ya da Primo. Hani iş yaptığını düşünüp bunları alırlar ama ben daha çok yani Darryl'ın iş yaptığını düşünüyorum. Çünkü Darryl kendi ultisini kendi kendine doldurabildiği için yani o içeriden bana bir tane niye vurdun ya? Ben canımı dolduracaktım ama hızlıca şimdi kutuları alacağım. Çünkü her an burada kimsenin olmadığını düşünüp buraya birileri gelebilir. Yani dört tane kutu kaldı. Bunları da kaptırmak istemem.
Yani bence oyuna farklı bir şey gelmeli ya artık. Çok sıkıcı oluyor böyle. Bazı karakterlerle bu kutuları almak çok sıkıntılı. Mesela ortada bir tane kutu olsa, mesela kutunun rengi kırmızı olsa. Şu an o Mortis'i bekliyorum. Hop. Ortadaki kutunun rengi kırmızı olsa, mesela kırmızı kutu üç yük verse. Mü- mükemmel olmaz mı? Sen ne yapıyorsun? Beleşçilerden hiç hoşlanmam var ya. Sırf beleş yaptığın için o Mortis'i azat edip seni öldüreceğim. Ya öyle öyle saklanırsın orada kalırsın. Artık ne yaparsan yap seni alacağım. Kaçma. Kaçma, buraya gel. Yukarıda bir tane Pam var. O Pam çok büyük bir sıkıntı. Çünkü Pam gerçekten şeyli bölümde, neydi o? Meteorlu bölümde mükemmel işe yarıyor ama nerf yediği için artık eskisi kadar işe yaramıyor. Ama ben yine de Pam'e karşı oynamayı bilmiyorum. Hani ben genelde Pam'e ne zaman saldırsam beni alıyor. Çünkü ben Pam görmüyorum fazla karşı, karşımda. Şimdi saldıracağım ona, muhtemelen dört oyuncu var hala ve ben dördüncüyü hiç görmedim. Mortis var, ben varım, Pam var. Dördüncünün kim olduğunu bilmiyorum. Hani bir şekilde fail attıra attıra ilerliyorum ama nasıl ya? Sen oyun boyunca orada yılan yaptın değil mi? Sen oyun boyunca iki tane yük topla. Orada yılan yap. Bekle, son kişi kaldığında saldır. Ne kadar güzel. Neyse. Şu an birazcık modumun yükselmesi için ve birazcık da böyle güzel bir oyun çıkarabilmek için Gale aldım. Çünkü Gale'la yukarıda yük var mı? Yukarıda Frank var. Yukarıda bir de Colt varmış. Aslında o Frank şu anda ağlıyor bile olabilir. Aksesuarını bana mı atacaksın? Fail attırayım da gör. Fail at. Ben daha söylemeden fail attım be. Şimdi iki tane daha aksesuarım var. Gale'ın aksesuarı pek bir işe yaramadığı için oyuna başlar başlamaz kullanıyorum ben. Ultisi genelde çok işe yarıyor. Hop, bir tane daha vurursam ölürsün. Öldün. E şimdi aşağıya gideceğim her zaman olduğu gibi. Çünkü haritanın aşağısında her zaman daha fazla iş yapıyorum. Şu an kastı. Şu an dokunamıyorum ekrana. Şu an basıyorum. Ha. Sonunda ekrana basıyorum, bir türlü hareket etmiyor. İçeri, içeriye kimse gitmemiş. Şöyle bir ulti deneyeceğim. İçeride kimse yok. Tabii yu-, yukarıda kimse var mı bilmiyorum ama kesinlikle yoktur. Çünkü olsaydı zaten bu yükleri almıştı. sekiz, bunu da alırsam dokuz. Şu an en büyük düşmanım Gale. Çünkü Gale beni oyunun sonunda ikimiz kalırsak ve iterse beni. Bak şimdi burada bir takım var. Burada o Crow, Crow'a karşı tek kişi. Burada bir takım var. Ben yukarı çıkacağım. Daha doğrusu çıkacakmış gibi yapacağım. O da benim yukarı gideceğimi zannedip orada, orada beklesin. Nita.
Nita. Adam saldı ya. Şu an Crow'la tek kaldık. Crow'u zehre itebilir miyim? Aslında ultisi var, uçabilir. Uçtu zaten. Canım çok az. Crow'un bu özelliği gerçekten mükemmel ötesi kötü. Yani bir tane vuruyor. O bir tane vurduktan sonra bir daha can doldur doldurabiliyorsan. Ha, ölümsüzlüğünü ilan etti. Gerçi kalkanı artık eskisi kadar güçlü değil ama olsun. Bir tane daha vursa menzilim yetmiyor ya, inanamıyorum. Yük sayım kesinlikle daha fazla ama eğer ulti doldurup da üzerime öldü. Ya şu, bu kadar kolay beklemiyordum çünkü kalkan açtı. İki kere kalkan açtı. Gale'la da kolay bir şekilde, tabi mesafeyi koruyarak birinci oldum. Mesafeyi koruyamasaydım olamazdım. Burada Bea'nin ilk aksesuarı daha fazla iş yapıyor. Çünkü son anda gel. Gel. Baldan ceketimi bile vereceğim sana ama seni öldüreceğim. Gel. Daha dokuz tane savaşçı var ve baldan ceketimi verdim ama olsun. Sağlık olsun. Kaybedeceğimi düşünmüyorum. Çünkü artık Bea ile nasıl oynamam gerektiğini öğrendim. O yüzden ama Bea'yi hala yirmi beş rütbe yapmadım. Sanırım yirmi dört rütbe. Şimdi sadece burada birazcık böyle mesafe koruyarak ve duvar arkası kaçarak. Beşlik bir tane Shelly aldım az önce. altı tane yüküm var. Bunu da alırsam yedi. Aşağıda bir Frank var. Şu an bir içeriği kontrol ediyorum. İçeride kimse var mı? İçeride kimse yok. Çünkü son anda bir yılan bul ya da yılan Primo üzerime gelip de beni alabilirdi. Çünkü ne kadar fazla yüküm olursa olsun Primo ya da Bull yakın karakteri olduğu için yakından her türlü onlar daha güçlü. Hani Primo'nun zaten yüksüz hali, Primo diyorum. Bull'un yüksüz hali iki bin sekiz yüz vuruyor. iki bin sekiz yüz de çok fazla. Oradaki Pam'in şeyini, taretini yedim. Abi umarım üzerime atlamazsın. Orada yılan, yılan şenliği varmış orada. Yani hareket edemiyorum. Dondum. Öldü. Nasıl öldü ya? Ateş edemedim ki. Eğer ateş ed- etmişim demek ki. Edememiş olsaydım o beni alırdı. Ama birinci olduk. Hiç beklemiyordum. Çünkü baldan ceketimi başlar başlamaz yemiştim. Ve videoyu tabii ki Max'le sonlandırmak istiyorum. Çünkü Max benim en sevdiğim karakter. Max benim ilk özel karakterim. Hani nasıl diyeyim? Sadece enderler ve süper enderler varken bana ilk çıkan karakter Max. O yüzden Max'i çok seviyorum. İlk maxlanan karakterim de Max. İlk yıldız gücü çıkan karakterim de Max. İlk aksesuarı çıkan karakterim de Max. Max benim bir numara. İçeride bir tane hain Edgar var. Hain Edgar'ı sevmiyorum. Çünkü hain Edgar'lar her an üzerinize zıplayabilirler.
Şimdi ölecekmiş gibi hissediyorum ama üzerine doğru saldırdım o Primo'nun. Çünkü Gale'ın dondurmasını gördüm ve dondurmasının işe yarayacağını düşündüm. Yaradı da zaten. Ama o Gale nedense bana güvenmedi hiç. Ya ben saldırmam. Bana saldırmadığı sürece ben kimseye saldırmıyorum. Kimsenin kalbi kırılmasını <laughs> istiyorum. Ya görüyor musun? O, o onu bir tane Gale onu itti, o da beni itti. Alabilir miyim? Evet, yukarıya doğru dönemedi. Herhalde duvar lagına takıldı. Bu yüzden de aldım. Oyunun son karakteri, son oynadığım karakter. Umarım win'le bitirebilirim. Her zaman win alamıyorum. Yani win'den kastım da birinci olmak. Evet, her zaman bir hain Edgar üzerimize zıplayabilir demiştim. Hain Edgar. Bir aksesuarım daha var. Son bir kişi kaldı ve benim canım yok. mister P. İyi ki mister P aşağılarda bir yerde yılan yapmış. Hop, yukarı gitmeyeceğim. Biliyordum atacağını. Bir tane yükü varmış. Ben bunu alırım ya. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Ne kadar kupa kastımı bilmiyorum. Video çok uzun olmuşsa aradan bazı kaybettiğim oyunları ve bazı kazandığım oyunları da silebilirim. Ki bunu duyuyorsanız zaten silmişimdir. Beni izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Daha fazla kupa kasma videolarının devamının gelmesini istiyorsanız like atmayı da unutmayın. Hepinize iyi günler.